Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün yine Dog House Megaways'tayız. Arkadaşlar dünkü bıraktığımız yerdeyiz. Güzel bir kazanç sağlamıştık. Gereken çekimimizi yaptık. on bir bin lira bıraktık arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. iki bin dört yüzden oyuna başlıyorum arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum. Yine Grand Paşa Bet'teyim arkadaşlar. Şansımızı yine orada deneyeceğiz. Dün güzel bir ödeme almıştık. Sıra bugün de, bakalım bugün de bizim için neler var arkadaşlar. Soran arkadaşlarım için oynadığım bütün güvenilir siteler yorumlarda mevcut. Dilerseniz girip inceleyip kullanabilirsiniz. Hepsi lisanslı ve büyük siteler. Yatırımında çekiminde sorun sıkıntı yaşamazsınız. Zaten birçoğunuz bu siteleri biliyorsunuzdur, kullanıyorsunuzdur arkadaşlar. Yine de bilmeyen arkadaşlar da gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Evet, ilk oyuna bir zararla başladık. iki bin iki yüz liralık zarar geldi arkadaşlar. Biraz büyük oldu bu zarar. Neyse, bunun şerefine arkadaşlar bir moral olsun. Beğeni, yorum atıp kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak etkinliklerden, duyurulardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık. Teşekkürler arkadaşlar. Oy oy oy, çok güzel başlamadı mı? Bakalım dörde beşe gelecek mi? dört beş çok önemli olan dört beş gelse oyunu bitirdik opaklarla arkadaşlar. üçe destek geldi. Anlaşılan dört ile beşe vermeyecek. Dostlarım sizler neler yapıyorsunuz? Hangi oyunlar oynuyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Hiç yorum atmıyorsunuz. İzleyip geçiyorsunuz sadece. Biraz sohbet muhabbet etmiş olalım. Hangi oyunlar oynadığınızı yorumlara yazın bakalım. üç dört tane karabaş var. Neyse. En azından zarar yazmadık diyebileceğiz. Yeterli çarpan gelmedi arkadaşlar. iki ve üç çok güzeldi. Ama dört ve beşe gelmedi. dört ve beşe de gelseydi şu an çok farklı şeyler konuşurduk. Uzun zaman sonra dört bonus geldi. Bakalım neler yapacak. on iki spin. Umarım dolu dolu geçeriz. Umarım erkenden yakalarız çarpanları. Derken üç bozdu işi hemen. Ulan ver şu dördü beşi erkenden. Yok abi, vermeyecek. Yani o kadar belli ediyor ki kendini. Hiç müdahale de etmeyeceğim. yedi spin çevirsin bakalım kendi kendine. Yani versen şu dört ile beşe kulübeyi, çarpanı. Bitirsek oyunu erkenden. dört bonusa bir sevinebilsek yani arkadaşlar. yedi spinde emin oluyorum. Daha güzel oyunlar çıkarıyor. on iki spinde salak saçma şeyler yapıyor. Bomboş gidiyor. Baksana şuna. Şu anlık iki bin altı yüzlük bir zarar var. dört bonus geldiğine sevinemiyoruz işte böyle olunca da. Kasamız altı bin sekiz yüz. Şöyle hemen hemen ikiye bölmüş gibi olalım kasamızı. üç bin altı yüzden yapıştırdık.
Yandık abi. Boş geçtiyse yandık. Evet. Direkt kasa basacağım da karabaşlara bak lan. Keşke başta da bir tane olsaymış. Yaklaşık bir dört bin iki yüz var mı? Yok. dört bin bile yok sanırım. dört bin olsa bari. üç bin dokuz yüz kırk dokuz. üç bin altı yüzden basacağız arkadaşlar kasayı. Evet, hızlı bir oyun oldu. Dün de böyle olmuştu sanki arkadaşlar. Son oyunda kasa bir anda uçmuştu. Bakalım tekrar edecek mi? Bakalım kasa basmamız güzel bir tepki alacak mı? Genelde alıyoruz ama istisnalar oluyor tabii ki. Bak. üç ve beşe de iki x falan gelirse üç spin de olsa arkadaşlar güzel işler yapabiliriz. Ama maalesef gerekli çarpan gelmedi ve güzel bir ekran da alamadık arkadaşlar maalesef. Burada pek bir şey yapmaz. Ulan dün ne olmuştu arkadaşlar? Ben hiç hatırlamıyorum. Farmdan mı girmiştik? Farklı bir olay olmuştu. Güzel bir ödeme almıştık. Oyunu döndürmüştük ama şimdi hatırlayamıyorum pek. Bir önceki videoya bakabilirsiniz arkadaşlar ama çok güzel bir şekilde geri dönüş yapmıştık. Bugün neden olmasın? Arkadaşlar hep söylerim. Bahis pek önemli değil. Bak bir spinde üç beş tane kulübe indirdi. Altıncısı da geldi. En önemli yer boş. Orayı da doldurursak bak çok farklı şeyler konuşmaya başlarız. Yok, orayı vermeyecek. Kaldı iki spin arkadaşlar. Hemen hemen bahsimizi aldık. Orayı da doldurduk. Yapma oğlum, ver son köpek ver. Yapma A'yı, ne yapalım biz ya. Köpek versen bir tane karabaş koysan yine yetecek. Yine kasa basacağım abi bak şimdi. dört bin sekiz yüz az önce dört binde basamamıştık. dört bin sekiz yüzden kasayı bastım. Amacım arkadaşlar risk aldığımızı görsün, güzel bir iş çıkarsın. Çünkü bunu çok yapıyoruz ve güzel karşılıklar da alıyoruz. üç geldi dört diye sevinmiştim bir an ama maalesef.
Evet, istediğimiz olmadı arkadaşlar maalesef derken bak abi, bir sürpriz gelir mi şuraya? Yok. Maalesef olmadı arkadaşlar ama yine biraz öder bura. dört bin sekiz yüz liralık bir zarar yazmış olduk. Hatta sekiz yüz bile değil tam. Bir anda bak abi, yani neredeyse bin liradan nerelere çıkardı bizi. Hiç beklemeden bir de dört bin deneyelim. Şu iki x'i hemen dört ve beşe atar mısın artık abi? Çok uzadı bugün. Çok yordun. üç geldi. Doldur oğlum. Sağını dolduralım önce. Solu zaten gelir. Yine sola geldi. Sağa gelmesi lazım bunların. Bu defa vermeyecek. Bahsimiz de güzel. Bahsimiz de yüksek arkadaşlar. Bir kere yakalasak yetecek aslında ama evet, yine iki bine düştük. Bir aşağı bir yukarı gidiyor bahislerimiz. Sonumuz ne olacak acaba? Bak dördü bağladın, beşi de versen orada. Ya arkadaş bu kadar şanssızlık olmaz ama. Arkadaşlar kimin gözü değiyor bize acaba? Bir full ekran alamadık gitti bugün. Kemiklere bak sen. üç Q'lar falan. Hmm, beş yüz kırk dört liralık kar geldi. iki bin sekiz yüzlük bahis alabileceğiz. Son dört oyundur sanırım ya da beş oyundur full kasa basıyoruz arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı dalgalı bir oyunumuz var. üç x geldi üçe. Bakalım iki mi dört mü? dört geldi, hem de üç x geldi. Hadi. iki de geldi. Ver beşi de. Ver beşi de bitirelim şu oyunu. Hadi oğlum köpekleri ver. beşe ver. Şimdi de beşe çarpan atmadı arkadaşlar. Olan var ya.
Bitti baba oyun. Baba oyun bitti. on altı bin iki yüz. Nice abi, sabahtan beri yapacağın şey bu arkadaş ya. yirmi bin arkadaşlar. Baba kaçar saniye durmayız artık. Süslüler oyunu bitirdi arkadaşlar orada. Kasam tam olarak on dokuz bin dört yüz seksen sekiz, on dokuz bin beş yüz diyelim arkadaşlar. Çok zorlayan bir oyun oldu. O yüzden oyunun üzerine gitmeyeceğim. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Söylediğim gibi Paşabet'teydim bugün yine. Yorumlarda linki mevcut, kullanmak isterseniz. Kendinize iyi bakın. Videoma beğeni yorum atarak destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar. <clears throat>